Evet. Bakın bu beyaz yakalılar e, iş e, yapay zeka ile robotik teknoloji birleştikçe de tabii yavaş yavaş daha kötü bir yerlere de gidebilir. Bu başladığı e, nokta, ondan sonra e, mesela arkada görünen ekranda yapay zekanın eskiden yani bana bana soran arkadaşlara üniversitede diyordum ki yazılımla öğrenin, yazılım tarafına gidin. Şimdi orada da biraz <laughs> biraz düşüne düşüne söylesem bile, çünkü yapay zeka oturuyor, kod yazıyor. Kodları düzeltiyor vesaire vesaire. Yani bu iş nasıl bir düzen katılacak? Veya bir başka nokta, eğitimle yapay zeka nasıl bir arada gidecek? Ne kadarına izin verecek, ne kadarına izin vermeyecek? Böyle. Devam edelim yine. Bu işte şey, tarihi kısmı ellide Alan Turing başlıyor. Devam edelim yine. Ya bu, bu yine e, elli yedide neler yapıldı e, falan. Buralara hızlı geçebiliriz. Derin öğrenme. Bakın on sekizde G P T bir, on dokuzda G P T iki, yirmide G P T üç, yirmi ikide ChatGPT, yirmi üçte G P T dört ile iş. Tamam, daha bu tabii onun arkasından Bard çıktı. Bard şeyde, Google'ın Bard'ı internete de bağlıydı. Şimdi G P T de internete bağlandı falan falan. Şey e, yarış gidiyor. Bu arada yine e, G P T'nin yani OpenAI OpenAI adı da e, yanlış bir ad. Bunlar baştan kodlar açık olacak diye OpenAI diye başlıyorlar ama ondan sonra şimdi şimdi e, modelin kodları open değil. OpenAI'nin adını değiştirip Closed A I <laughs> yapmaları bana göre çok daha iyi bir iş olurdu. Ee, bunu da geçelim. O kadar önemli değil. İnsana, insanla makine arasında bakın şöyle bir fark var. İnsanın kolay yaptığı işleri makine çok zor yapıyor. Makinenin çok kolay yaptığı işleri insan çok zor yapıyor. Böyle de bir terslik var. Bunu şey yapabilirim, bir daha söyleyeyim. İnsan, mesela bizim için oturmak, kalkmak falan böyle bunlar, işte ne bileyim kitabı açmak, şuna dokunmak falan bunlar kolay. Bunlar makine için çok zor. Robotlar için bunlar pek kolay işler değil. Çok standart işleri yapıyor robotlar. Ama öbür taraftan insanın çok uzun sürede yapabileceği hesaplamaları bir, bir saniyede tak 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 yapıp işin içinden çıkıyor. Yapay zekanın halüsinasyonları var. Bu halüsinasyon biraz kibarca. Yapay zeka düpedüz kendine göre yalan söylüyor. Yani beceremediği zaman saçma sapan bir takım şeyler söylüyor. Ya bunların içinde e, mesela Yapay zekanın eğitimi için zaten e, G P T, Generative üretken, e, pre-trained, P oradan geliyor, Transformers modeli bunlar. Önceden eğitiliyor bu. Önceden nasıl eğitiliyor? Bu yani internetteki ne kadar metin varsa, varsa bunlara yükleniyor. Bu veri konusu çok enteresan. Sizin şeyde de video çektik akşamüstü de bir tane. O <clears throat> videoda e, şunu anlattım. İnsanlar verilerinin burada nasıl kullanıldığını hiç, hiç çoğu zaman bilmiyorlar. Hatta Twitter'da birisi anket yapmış. İşte bloklanmalı mı bu? yüzde kırk dokuzu hayır önemli değil. Alsınlar verileri diyor. Geçiyor gidiyor. Neyse. Yani e, yapay zeka bakın bir noktadan sonra e, karşısındaki kişiye seni seviyorum demeye falan başlıyor. Niye seni seviyorum demeye başladığı da çok açık. Çünkü o kadar çok roman da yüklenmiş durumda. Onların içinde böyle seni seviyorum lafı çok geçtiği için o da o lafı bir yerlerden alıp seni seviyorum demeye başlıyor. Sevdiğinden falan değil. Yaptığı tek iş şu. Herhangi bir cümlede bir sözcükten sonra gelecek sözcüğün olasılığını hesaplamak. Bunu çok hızlı bir şekilde hesaplıyor. Aslında çok basit. İnsan aklı da bunu yapabiliyor ama o kadar hızlı yapmamız mümkün değil. Mesela köpek adamın üstüne yürüyerek nokta nokta olsun. Yürüyerek. Köpek adamın üstüne yürüyerek nokta nokta bu havladı mesela. Olabilir mi? Hayır. Orada en büyük olasılık köpek adamın üstüne yürüyerek saldırdı. Yani önceden gelen kelimeler ondan sonra gelecek kelimenin olasılığını belirliyor. Çünkü o kadar çok metinden bunları öğreniyor ki o cümleleri kurabiliyor. Yani bir, bir taraftan bakarsanız çok mekanistik bir iş. Duygu yok, şu yok, bu yok. İstatistiksel olarak yapılan bir şey. Ama karşısına alıp oturup konuşmaya başladığımız zaman da çok etkili oluyor. Evet, devam edelim. Ee, bu, bu çok yani işin ne kadar enteresan olduğunu iyi anlatan bu teraflops meselesi. Mesela üç teraflops dediğimiz zaman bu kalkıyor bir e, saniyede altı teraflops. Her saniyede altı trilyon Kayan noktalı floating point'li, yani virgülden sonra hanesi olan şeyle altı trilyon işlemi alıyor. Yani düşünmek bile insanın kafası. <laughs> Bir saniyede altı trilyon işlem. Bunlar bugün yapılıyor. Bu gerçekler artık kapımızın önüne kadar gelmiş durumda. Evet, devam edelim. Ha, burası, burası da aslında çok önemli. Ee, bu şey sayısı büyüdükçe, modelin büyüklüğü arttıkça bir takım yeni yetenekler emerge ediyor. Türkçesi zuhur ediyor. Eski bir deyim zuhur etmek ama beklenmeyen bir şekilde yeni bir takım şeyler ortaya çıkıyor. Yetenekler, şeyler ortaya çıkıyor. Bu enteresan bir şey. Bunun neden nasıl olduğu henüz çok net bir şekilde de bilinmiyor. Bu iş e, çalışılıyor. E, böyle e, bununla ilgili başka bir takım e, şeyler var. Ağlarla ilgili bir noktada buna benzer bir takım şeyler var ama şimdilik ona girmeyelim. Evet, devam edelim. Bu Bill Gates'in lafı. Benim lafım değil. Demek ki Bill Gates de çok karamsar biri. Siyah zemine verdik zaten. Bu Moravec paradoksu e, e, az önce anlattığım şey. Yani insanlar için kolay olan şeyi makine zor yapıyor. Makine için kolay olan şeyi de şey zor yapıyor. Evet, devam edelim. Bu paradoks tabii geleceği etkiliyor. O işte yazılımcılar, mavi yakalıların da işleri. Mavi yakalıları zaten mesela e, radyologlar falan bana göre topun ağzında yani. Yani makine takır takır o yorumu yaptığı için. Evet, devam edelim. Ee, yani bunu belki çok baştan söyle. İnsan aklının iki yönlü bir doğası var. Olağanüstü işler yapıyor bir taraftan, bir tarafta da kendi yıkımı için gene olağanüstü işler yapıyor. İkisi de bir arada gidiyor. Ee, şimdi şurası önemli. Neden önemli? Çünkü insanlar eskiden yakın zamana kadar evet teknoloji bir takım işlerin ortadan kalkmasına yol açar ama teknoloji aynı zamanda yeni bir takım işlerin ortaya çıkmasına e, da getirir. Ancak seksenden sonra durum hiç de öyle gelişmiyor. Artık bir takım işleri tırpanlıyor ama çok fazla da yeni iş ortaya koy. Zaten yani kod yazan bir şeye karşı, bak karşıda rakip var.
Kod bile yazıyor. Çok hızlı hesaplama yapıyor. Mesela adeta insanın ürkmesi gereken şeylerden birisi de şu, bakın. Ben burada anlatıyorum bir konuyu. E bu konu kişilere elbette geçiyor. Bir kişiye yüzde elli geçer, bir kişiye yüzde yetmiş geçer, yüzde doksan geçer ve aktarılabilir. Ama yapay zeka bunu başka makinelere aktarsa yüzde yüz. Yüzde yüz hiç telefat melefat hiçbir şey yok, eksik yok, küt diye olduğu gibi o tarafa aktaracak. Bu gerçekten son derece tehlikeli bir iş. Evet, devam edelim. Ee, bunu söyledik zaten. Geçelim. Bu işte e, Sam Altman şeyin e, yöneticisi, C E O'su. OpenAI'nin yöneticisi. Elon Musk da bu işin içinde ama Elon Musk daha sonra ya Open olmadı, şey oldu, kapalı oldu, ben bu işi istemiyorum. Sanki açıklıktan da çok yanaymış gibi falan. Yani karışık işler tabii. Devam edelim. Bu teknoloji yalanı şey yapmıyor. Papa'nın üstündeki palto e, Chicago'da biri tarafından adamın üstüne giydirilmiş. Balenciaga mı ne böyle evet. Çok lüks bir şey <coughs> palto. Ee, burada şeyin resmi var. Geçelim. Ee, bu şeyin çocukluğu, Geoffrey Hinton'ın çocukluğu. Ee, bu da Geoffrey Hinton yapay sinir ağlarının babası. Fotoğrafını görelim onun da bundan sonra. Evet, bu Geoffrey Hinton. Devam edelim. Evliliğiyle ilgili bazı fotoğraflar var. Ama esas bakın resimler burada. Yani öbür resme geçelim. Ha, şu iki doktor öğrencisi bunlar e, görüyorsunuz çok masum, çok şey. İki doktor öğrencisi Geoffrey Hinton sağda, Alex Krizhevsky ortada, burada da İlya Sutskever. İki e, Rus, bunlar e, şeye, Toronto'ya şey yapmışlar. Doktor öğrencisi ikisi de. Bu işi ilk makine öğrenmesi işini başlatan iki kişi. Bu makine öğrenmesi meselesini isterseniz biraz açıklayayım. Makine öğrenmesi ne demek? Bakın, makine öğrenmesi kodlarla yürüyen bir iş değil. Makineye çok büyük miktarda veri veriliyor. O verilerden mesela bir sürü fotoğraf veriliyor. Milyonlarca diyebilirim. Onda bazılarında çürük meyveler var, bazılarında sağlam meyveler var. E, çürük meyvelerin yöntemlerden bir tanesi. Şimdi bu, bu denetimli öğrenme yöntemi de aslında aşıldı da. Etiketlenerek veriyor. Bunlar çürük meyve, bunlar çürük meyve diye etiketlenerek görüntülerden makine Çürük meyveyi sağlam meyveden ayırt etmeyi öğreniyor. Veya tümörlü görüntüyü tümörsüz görüntüden ayırt etmeyi öğreniyor. Ee, sunum bir hayli uzun. Ben sizin canınızı çok fazla <laughs> sıkmak istemem. İsterseniz yani işin şeyi e, genel çerçevesi belli bir noktaya geldi sanıyorum.